İlk parkur bölümümüzde karşınızdayım. Ecin aşağıda doğdu. Biz kaç defa, üçüncü videomuz bu. Bir kere telefon kapandı diye şey oldu. Bir kere e, depolama.
Ya.
Lan ağlama ya. Çocuk arkadaşlar burada gerçekten ağlıyor ya.
Aa.
Ağlama.
Ağlamıyorum, ağlıyor. Oha, tam da içine düştüm. Yer altına.
Öldüm.
Dur şimdi, adamı kırmak, adamı kırmak.
Öldüm ulan, öldüm. Nasıl?
<laughs> Ah, oh, oh, oh. Oha, sen benim önüme nasıl geçtin?
Ay, zıpladım. Bu gelir ha, ben korkuyorum bununla şu anda. Hayır. Anam gelmiş.
Sen
Keşke çıkamaz.
o zaman oraya geçebilirdim ben.
Arkadaşlar ilk defa çocuk buraya kadar tek başına geldi. Ama çıkamıyor.
Ya öldüm.
Oha, bir de öldü. Aa, oraya da geçtim. Kırmızı yere de geçtim. Allah. Cimbomba cimbomba. Spawn pointmiş lan burası sadece. Ecrin iki dakika çıksana, o kadar fazla gelmediysen. Nereye geldin sen?
Daha en baştayım.
Çıksana be. Tek başına yatılıyor ya. Ben bir yatayım, spawn point'imi çekeyim yani. Anlayabiliyor musun bebe? Tamam gir. Evet arkadaşlar, spawn point'ime de çektiğime göre.
Of ya.
Pa Oha! Asıl buradan sonra zorlaşıyor. Ezin, demirkiler senin için tırt şu anda.
Sırt mı?
Evet. Buradakiler daha zor. Çitlerin üst kolay.
Sırt ne demek? He.
Bunlar buradakiler daha zor. Çitlerin üstünden atlıyorum. Bak. Bak şimdi, bak bak. Bak bak bak. Bak da öğren. Arpa diyem. Olmuyor arkadaşlar bu.
Of, ben de buraya geçemedim. Yeşildeyim.
Yeşili atlamaya, yeşil düğüne atlamaya çalışıyorum. Açık yeşiline. Ya bir şey oldu.
Ecin çok manyak geçiyorum.
Evet.
Geçtim.
Minnettar da.
Ecin üçüncü yerdeyim. Burada bir sürü vagon, vagon var mı? Vagon niye verdi lan bu adam?
Vagonlardan gelmek gelmez. Belki oradan orası vagonludur ya. Ya ölüyorum ya. Daha baştayım. Ben oynamayacağım.
Sana bura sana buranın hilesini göstereyim mi? Hı? Göstereyim mi?
Ya.
Buraya kadar gelmen gerekiyor önce.
Gelemem ben. Ben başlayayım.
Buraya kadar geldikten sonra sana hilesini gösterebilirim.
Daha ben en baştayım.
Ben hilesini yapıyorum. Çıktı mı lan?
Hayır.
E deli Ecin yaparsın, o kadar da değil la.
İki saatten beri aynı yerde duruyor.
Ben hilesini yaptım şu anda, bayağı geçtim.
Aa, daha ben en başı bile geçemiyorum. Oha, demin vagon geçti.
Ben hilesiyle her yeri geçiyorum ama.
Tepemizden vagon geçiyor. Ben o şeylerin ne anlama geldiğini anladım artık.
Ney?
Demin tepemizden vagon geçti. O camlı yerden.
Neden geçtim?
Başlangıçtan. <laughs> Kırmak, kır, kırmak istiyorum. Kırsam ne olur?
Getireceğim. Arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet.
Bunu YouTube'a yükler miyim bilmiyorum. Şaka yapıyorum. Yüklerim. Yüklerim tabii.
Yükleme.
Yükleyeceğim.
Yükleme.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Sen de bir şeyler de lan. Bay bay de.
Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.